Sevgili gençler merhaba. Yeni nesil soru çözüm dersimize hoş geldiniz. Bu sene inşallah yeni bir seriye başlayacağız. L G S Köprü serisi. Biz burada L G S Matematik Köprüsü yani kitabımızın çözümlerini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, yani beceri temelli sorular ile kazanım soruları arasında bir köprü oluşturarak e, hazırlanmaya çalışan soruların çözümlerini yapacağız. Bu ilk dersimizde tabii ki çarpanlar ve katlar konusuyla alakalı birinci testin çözümlerini yapacağız. Evet, ilk sorumuzda iki bin yirmi L G S'de sorulmuş bir soruya yer verilmiş. Yüksekleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden üçer adet vardır. Bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden bu üç blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bakın arkadaşlar. beş, yedi daha on iki, on iki, üç daha on iki, üç daha on beş, on altı. on altı K arkadaşlar bu. yedi, üç daha on, on beş, on altı K ve on altı K. Normalde üç kere on altı kırk sekiz K olacak. Doğru mu? kırk sekiz K ve katı olacak. Peki şöyle en üstte gelen alınıyormuş. En üstte K gelmiş olabilir. En üstte K gelmiş olabilir. Yani bunu buna koymuşumdur. Bunu en üstte koymuşumdur. En üstteki gelen maviyi alırım. kırk sekiz K olacağına birinci durum kırk yedi K olur. Tamam mıyız burada? Veya nereden biliyoruz? Belki beş K'lık geldi. beş K, bunu koydum, bunu koydum. beş K geldi. Ve kırk sekizden beş K çıkarsa kırk üç K olabilir. Bilmiyoruz. Veya bu geldi. kırk yedi K geldi. kırk sekizden yedi K çıkarsa kırk bir K olabilir. K bir tam sayı olacağı için, çünkü ne diyor? Ee, santimetre cinsinden tam sayı. Bu durumda arkadaşlar kırk yedinin katı olabilir. kırk üçün katı olabilir. kırk birin katı olabilir. Mesela kırk yedinin katı doksan dört olabilir. Niye olmasın? Ee, kırk üçün katı seksen altı olabilir. kırk bir katı seksen iki, kırk birin katı olabilir ama doksan olmaz. doksan olmaz. Hiçbir şekilde olmaz yani. Evet. doksan olması için üç K üstte olmalıydı. üç K üstte değil.
Aşağıdaki sayılardan hangisi on sekizin tam katı değildir? O elli dört on sekizin üç katı. doksan on sekizin beş katı. on sekiz seksen iki katı mı? Hayır, seksen iki katı değil. on sekiz üçün de katı ama seksen iki değil arkadaşlar. Bakın. yüz yirmi altı kaç katı bilmiyorum. sekiz katıdır büyük bir ihtimal. sekiz kere yok pardon. yedi katı. yedi kere sekiz elli altı. Elde var beş. yedi kere bir yedi. beş elde on iki aynı şekilde. Yani seksen iki değil. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? yirmi yedi yüz otuz beşin tam sayı çarpanlarından biridir. beş kere yedi yani yüz otuz beş yirmi yedinin katı olması gerekiyor. Normalde beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere iki on üç, elde on üç olur. Doğru. iki yüz yirmi dört otuz ikinin tam katıdır. Ee, yedi kere iki on dört, elde var bir. üç kere yedi yirmi bir, bir de elde yirmi iki. iki yüz yirmi dört otuz ikinin yedi katı doğru olur. elli üç iki yüz on iki dört katı mı oluyor? dört kere üç on iki, on ikinin ikisi elde var bir. dört kere beş yirmi, bir de elde yirmi bir katıdır. Fakat on dokuz yüz kırk ikinin bir tam sayı çarpanı değildir. Çünkü tek şık kaldı artık. Kaçıncı katı olduğunu bilmiyorum ama hani bu değildir arkadaşlar. Aşağıdaki kütleleri kilogram cinsinden birer tam sayı olan dört çeşit un çuvalı verilmiştir. Bir fırıncı yukarıda kütleleri verilen unlardan üçünün tamamını karıştırarak bir un karışımı yapmak istemektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fırıncının yaptığı un karışımının kilogram cinsinden kütlesi olamaz? Yani biraz önceki soruyla birinci soruyla aynı. Benziyor yani. Mesela ne olabilir? beş, üç daha beş x, üç x daha sekiz x, iki x daha on x. onun katı olabilir. Yani on x olabilir. Bakın üçünü mü yapıyordu? on x. Evet. beş, üç daha sekiz, yedi daha on beş x olabilir. Başka beş, iki daha yedi, yedi daha on dört x olabilir. Yani on dört, on x, on beş x, on beş x, on dört x olabilir. on dört, elli iki, on dördün üç katı. Yok hayır değil. elli, onun beş katı olabilir. kırk beş, on beşin üç katı olabilir. on dört, şey kırk iki, on dördün üç katı olabilir ama elli iki değil arkadaşlar. O yüzden hangi üçünü karıştırırsa karıştıralım hiçbir zaman elde edeceğimiz unun, un karışımının kilogram cinsinden kütlesi elli iki ve katı olamaz. Neden? Çünkü olmuyor.
Aşağıda uzunluklar santimetre cinsinden birer tam sayı olan üç tel verilmiştir. Bu teller ucuca eklenerek düz bir tel elde edilecektir. Daha sonra bu tel kıvrılarak bir kare yapılacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu karenin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden değeri olamaz? Yani şimdi ucuca ekledik. on üç, yedi daha on üç, yedi daha yirmi, yirmi birer tam sayı olan üç tel böyle düz bir tel elde edilecek. Daha sonra bu tel kıvrılarak bir kare yapılacaktır. Yani on üç, yedi daha yirmi, beş daha yirmi beş. yirmi beş A. dörde bölünebilen bir şey olması lazım değil mi? dörde bölünebilen. Mesela yirmi beş dörde bölünmez. yirmi bir tane artar. yirmi dört A dörde bölersek altı. altının katı var mı? Bu karenin bir kenarı santimetresinden elde edilemez. Düz bir daha sonra bu tel kıvrılarak kare yapılacaktır. Kenar uzunluğu santimetresinden olamaz. Şimdi biz burada şunu düşüneceğiz. Yani mesela bir kenar uzunluğu A olabilir. iki A olabilir. üç A olabilir. Yani dört katı yirmi beşi geçmeyecek şekilde bir şey olması lazım. dört A olabilir. beş A olabilir. altı A olabilir ama yedi A olmaz. yedi A olmaz. Dolayısıyla bir kenar uzunluğu dört A, beş A, altı A, üç A, iki A ve dört A olabilir. Şimdi bakıldığı zaman eğer bir kenar uzunluğu A ise çevresi bir kenar uzunluğu A ise çevresi dört A olur. Tamam. Bir kenar uzunluğu iki A ise çevresi sekiz A olur. üç A ise on iki A olur. dört A ise on altı A olur çevresi. beş A ise yirmi A olur. altı A ise yirmi dört A olur. Şimdi bir kenar uzunluğu yirmi beş ise dört kere yirmi beş çevresi yüz olacak. Çevresi bulduk ya şimdi biz. Çevresi yüz olacak. Pardon. Bir kenar uzunluğundan gidelim. Niye çevreden gidiyoruz ki? Bir dakika. Çevreden gitmeyelim. Mesela bir kenar uzunluğu beş A yirmi beş olabilir. Ee, elli olabilir. ondur. A ondur olabilir. Ee, bir kenar uzunluğu yirmi beştir. Olabilir ama yetmiş hiçbiri bunların katı değil arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu yedi olması gerekiyordu. yetmiş olmaz hiçbir zaman. Evet. Bu şekilde. Yani E, tüm sonuçta ben tüm çevresini kaplayacağım için e, çevresi yirmi beş A'yı geçmeyecek bir şey olması gerekiyordu. O yüzden bir kenar uzunluklarını bu şekilde seçtik. yedi A seçemeyiz. dört kere yedi yirmi sekiz. Son kenarını tamamlayamayız arkadaşlar. Evet, olabilecek muhtemel durumlar bu şekilde. Bir sonraki dersimizde büyük bir ihtimal bunun ikinci testi olacak. Aynen test ikinin çözümlerini yapıyor olacağız arkadaşlar. O derste görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın.